Evet arkadaşlar. Sonunda 20-60'ı yakaladık çalışırken. Daha doğrusu bir abimiz engel almıştı. Bu abimiz de istiyor. Onu denemek için bir deneme yapacak yerinde. 20-60'ları çalışmıyor ki, hep yatıyorlar. Bu da Renger 20'li 51 tas. 750 kilo gibi bir ağırlığı var. Yani biraz ağır bir renger. Dün bir abimiz bunun 16'lısını aldı. Geniş ara 16 tas. Onlar biraz daha güzel. O 550 kilo dedik. Ben dedim bu 750 kilo çok ağır olur. Yerlerde biraz yama. Bakalım 20-60 nasıl bir performans verecek bize. İşte bayağı yağmur yağmıştı ama işte Poyraz. Dün geceden sonra iyi Poyraz esti. Kurutmuş hemen. 20-60 daha sıfır sayılır. Ya ilk bakım bile görmedi. Yerde bayağı bir yama yani. Az bir yer değil. Bak hortum var arkada.
Neyi?
Şey yap istersen. Vitesi 1.5 yap, 1.5. Ha. Başak Berkutların da şanzımanı çok güzel işte ya. Buçuk şanzıman. Her inişin bir çıkışı var ama Tahir abi ona göre. Evet.
Buradan dönüyor. Nasıl?
Pistonu çok hafif aç. Ön taraf çok dalıyor galiba. Çok az böyle.
İyi mi?
Biraz daha aç. Tamam.
Buradan dönüyor.
Buradan mı dönüyor? Şu alttan şuradan ama o taraf daha dik değil mi?
O taraftan yorma mı?
Bak şuradan dön Tahir abi. Dön buradan sağa şuradan.
O zaman buraya dönüyor, buradan çekiyor.
Ha sağa dön böyle buradan çık.
Gaz ver biraz gaz. Abimiz tabii daha ilk traktör deneyimi. İlk traktör dediğim yani daha yer sürmeye işi daha ilk defa yapıyor sayılır. Azıcık acemilik var. Bu aradan mı çıkacaksın? Nasıl yapacaksın?
Ha?
Bu aradan mı çıkacaksın?
Buradan mı geçeyim? Nasıl yapalım?
Ya ben şuradan gel dedim. Şöyle şu düzden biraz daha rahat yerden. O zaten çıkmayacak buradan da. Böyle 750 kilo rengeri burada çekecek traktör yok. Aynen buradan yukarı. Aa, bu renger ağır, çok dik burası. Ya yine o kadar yağmurla güzel tav var ha.
Çok güzel.
Güzel.
Ama yama yer burası ondan.
Ama bir de Poyraz.
Taban yerler.
Zaten bu desin böyle Poyraz. Ha? İki kere de kapatmam, bir kere de kapatıyor neredeyse.
Hangisi düz yer olsa bir kere kapatacak zaten.
He, attır toprağı, attırdığı toprak bak.
Ne olacak ondan sonra burası?
Neyse bu işlem bittikten sonra bir iki sıradan da yan götürdüğüm de çocuğa yağmur mağmur yağarsa gene eşekliğinden çıkmasın ya.
Biraz daha yüksek vites alsa aslında. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Ha, biraz daha ustası geçti, dur. Timo Sancı geçti. Sami! Hakkını veremiyor, hakkını ver. Ya bu Levent abinin memleketinden de çok farklı ha. Tahir abi sana en güzeli denk gelmiş.
Nasıl?
En güzeli denk gelmiş sana traktörü.
Aa.
O bayağı iyi denk gelmiştir.
Şey ki ama abi 2021 80'lik şanzıman var bunlarda.
Kaçıncı vitesi çıktın yukarı?
İkinci.
Yarım.
Büyük ya.
Ha, iki veya
Yarım, bir buçuk.
He, 1,5. 1,5. 1,5'lu. O da buradan çıksa bari.
ya şeyden kaptırabilsem o zaman belki biraz daha yürür mü?
Yok, biraz bir yüksek vitesten çıksan fark eder. Evet, Timo Sancı biraz da hakkını veriyor traktörün. Ama bayağı dik set var orada.
Sami! Şuradan gel çaprazdan. Heh. Ya güzel tav var toprakta ya. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Başak güzel traktör ama. 2060'lar. Ve 3 tane geldi bundan. Bir tanesinin çekişi çok az. Ne bileyim bu traktör biraz daha farklı. Onu çünkü biz ilk geldiğinde bindik test ettik. Hiç can yok ya. Ama çekişi düşük bak o güzel. Hala bunun ön lastiklere bir su basarız.
Nasıl?
Ön lastiklere bir su basarız bunun. Zımba gibi olur.
Su mu basmak lazım?
He. Kısa abi bu traktörler.
Kısa.
Bizimkiler de kısa.
Yeterli gibi ya, değil mi? Ufağı olsa şey mi olur?
Ufaktan hiç takılmaz burada da onu söyleyeyim sana hiç.
Yazın çıkmaz bunlar buradan.
Bu çok yazın çıkmaz ama yazın böyle toprak kumsallaşıyor ya. Ben 33'ten kaldım burada. Güneş atarken sana şurada bir yerde aynen tutunduğu zaman.
Şu an traktörün en iyi tutunduğu zaman.
Bundan bir aykırı da alsın.
Şimdi yorumun altına gelir Ferguson yok. Ben oradan 130 benim masayla çıkarım. Yok 240'tan çıkarım. Ha, affeder başını çıkarlar buradan da. 2-3 tane velet var öyle. Kendini bilmez, yok oradan bu çıkar, yok buradan çıkar. Ne görüyor da? Bak eğime bak şu. Bak, baktığın eğim böyle. Bak telefonu düz tuttuğun zaman. Yani videodan hiçbir şey, bir yer belli olmuyor. Oradan o traktör çıkar, buradan bu traktör çıkar diye konuşuyorlar ama. Neyse böyle iş zamanına denk geldikçe farklı farklı traktörleri video çekmeye çalışacağım. Neyse arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere.